MEBİ'den gelen bildirimlerle çalışma planımı şekillendirip eksiklerimi gözlemleyebiliyorum. Bu bildirimler sayesinde hangi konuların eksik olduğunu ve hangi konulara çalışmam gerektiğini oldukça rahat bir şekilde öğrenebiliyorum. MEBİ'nin mobil uygulaması sayesinde her yerde yapamadığım soruların çözümlerine, eksik olduğum konuların özetlerine erişim sağlayabiliyorum. Ayrıca MEBİ'nin bana göndermiş olduğu bildirimler sayesinde bu eksikliklerimin neler olduğunu ve hangi konulara çalışmam gerektiğini de anlayabiliyorum. MEBİ'deki güncellemelere, bana özel bildirimlere, ana sayfamda bulunan hikayeler bölümünden erişebiliyorum. MEBİ'de bulunan konu özetleri, soru çözüm videoları, çıkmış sorular ve daha birçok içeriğe her daim kolaylıkla erişebiliyorum. Sizlerin de MEBİ'nin mobil uygulamasını kullanıp bu zengin içeriklere erişmenizi öneririm.